Geçmeyen depresyonun beş takviyesinden bahsedeceğim. En önemlisi ve en kıymetlisini sona saklıyorum. Mutlaka dinleyin. Birincisi, D vitamini seviyenizi altmışın üzerinde tutun. Yeterli D vitamini seviyeleri kaygı bozukluğu ve depresif semptomları önlemede son derece etkili. İkincisi, magnezyumdan zengin beslenin. Eğer ki hekiminiz magnezyum takviyesi önerdiyse glisinat ve sitrat beyne en iyi geçen formlar olduğu için bu formları tercih edin. Bu sayede depresyon bulgularınızı ciddi anlamda önleyebilirsiniz. Üçüncüsü, haftada iki gün omega üçten zengin balıkları tüketin. Eğer ki balık tüketmiyorsanız her gün alacağınız omega üç en az beş yüz miligram olmalıdır. Dördüncüsü, B grubu vitaminlerden destek alın. B bir, B iki, B altı ve B on iki vitaminlerinin eksik olmaması depresif bozukluklardan korunmada ciddi anlamda etkili. En önemlisini sona saklayacağım demiştim. Tabii ki egzersiz. Amerikan Psikiyatri Derneği depresyon tedavisinde egzersizi öneriyor. Üstelik haftada en az toplam yüz elli dakika orta tempolu egzersiz yapmanın depresif semptomları ciddi anlamda azalttığını vurguluyor. Bu rutinleştikten sonra egzersizlerinizi mutlaka dört hafta boyunca devam ettirdiğinizde kan basıncınızdaki düşüş ve kan şekerinizdeki iyileşmeyi de fark edeceksiniz. İyilik, sağlık dileklerimle.